Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle beraber e, yeni açtığım kanalın tanıtım videosunu yapacağız işte. Kendim yeni kanal açtım. Önce kanalları bıraktım. Sıfırdan başlıyorum yine. E, işte kanalı açtım. Adım Talha. Önce kanallarımı bilen var mıdır bilmiyorum ama e, şu oyunlar var bilgisayarda. LoL var, LoL çekebilirim. Minecraft çekerim, Zula çekerim. Wolf Team çekemem herhalde, bilmiyorum. Kasıyor çünkü videoda. Point Blank çekerim. Counter'ı çekmem. Ee, işte video çekme programı olarak genelde Action'ı kullanacağım. Arada sırada Fraps. Render'da Camtasia Studio sekiz. İşte şeyleri de tam layer'ları tam onun tam ismini bilmiyorum. İşte onu da Photoshop C S dört ile yapacağım. İşte böyle bilgisayarın özelliklerini söylemek gerekirse şöyle. Ee, iki gigabayt RAM, altmış dört bit işletim sistemi, Intel Pentium şu klasikten. Ekran şeyi baya kötüydü sanırım. Ekran kartı baya kötü. beş yüz on iki megabayt. Yok. Bu ne oluyor? Tam anlayamadım ben bunu, çözemedim ya. Neyse bunu boş ver. İşte bir gigabayt mı ne tam bilmiyorum. Sosyal medya hesaplarım işte YouTube, burada kanalı açtım. Kapak fotoğrafım Facebook'la aynı. Facebook'um burada işte Talha Serbest yazarak bulabilirsiniz. Profil fotoğrafım bu falan. Konya'da yaşıyorum. sekizinci sınıfa gidiyorum. on dört yaşındayım işte. Böyle işte arkadaşlar. Kanalda devam et, e, bırakmayı düşünmüyorum. Bayağı bir çekerim. Şu sekizinci sınıf bitene kadar böyle, e, çekerim işte, bayağı bir uğraşırım falan filan işte öyle. İşte arkadaşlar böyle, e, eğer bir başka bir oyun çekmemi isterseniz yorum atarsanız ben direkt oyunu indirir çekebilir, çekerim. İşte öyle yaparım. İstedi, başka istekleriniz varsa da yorum atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok video için like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.